Mistisizm, derin anlamlar, kalp yolculukları. Tasavvuf denince çoğumuzun aklına gelen ilk anlamlar bunlar. Peki ya şirk? Günümüzde tasavvufa yönelik eleştirilerde en sık karşılaşılan kavramlardan biri de şirk. Acaba tasavvuf gerçekten şirk mi? Ya da şirke kapı aralayan yönleri var mı? Bunu anlayabilmek ve konuyla ilgili hakikate ulaşmak için önce şirkin ne olduğunu, ne olmadığını derinlemesine incelemeliyiz. Eğer şirkin ne olduğunu tam olarak anlarsak, tasavvufun şirk olup olmadığını çok daha kolay şekilde tespit edebiliriz. Bu video serisinde tasavvufun kimilerine göre yüzdüğü tehlikeli sularda gezintiye çıkacağız. Birlikte sıkı bir beyin fırtınasına var mısınız? Hadi başlayalım. Şirk, İslam literatüründe sıkça duyduğumuz bir terim. Peki tam olarak ne demek? Allah'ın zatında, sıfatlarında, fiillerinde veya ona ibadet edilmesinde ortağı, dengi yahut benzerinin bulunduğuna inanmak. Şimdi bu tanımı parçalara ayırarak irdelemeye çalışalım. Şirk iki ana başlık altında incelenebilir. Açıktan şirk ve gizli şirk. Çünkü bu ayrım konunun derinliğini anlamak için önemli. Açık şirk en basit haliyle Allah'tan başka herhangi bir şeye tanrılık atfetmektir. Hristiyanların Hazreti İsa'yı tanrı olarak kabul etmesi gibi. Ya da Allah'a ait bir sıfatı bir insana veya başka bir varlığa atfetmek. Örneğin bir çalışanın benim rızkımı veren Allah değil patronumdur demesi gibi. Bu durumda Allah'ın rızık veren sıfatı bir insana atfedilmiş olur. Gizli şirk ise ibadetlerin amacına dünyevi çıkarların karışmasıyla ortaya çıkar. Düşünün, bir tüccarın ticaretinde güvenilir olduğunu insanlara ispat etmek için sürekli camide namaz kılması, insanlara dindar görünerek ticaretini arttırma çabası. Aslında bu adam Allah'ın varlığına ve birliğine inanmasına, başka bir şeye tanrılık atfetmemesine rağmen ibadetinin amacına dünyevi çıkar karıştırıyor. İslam'a göre yalnızca Allah için yapılması gereken bir uygulamayı bir başka amaçla birleştiriyor. Gizli şirki böyle örneklendirsek de çok çeşitli şekilde karşımıza çıkabilir. Kur'an'da da bu konunun önemi açıkça vurgulanmaktadır. Nisa suresi 94. ayette Allah, size selam verene dünya hayatının geçici menfaatine göz dikerek sen mümin değilsin demeyin buyuruyor.
Bu, müminleri birbirine karşı daha anlayışlı olmaya davet eden bir uyarıdır. Aynı şekilde Peygamber Efendimiz de bir hadisinde namaz kılan, kıble olarak Kabe'ye yönelen ve İslam'ın esaslarını benimseyen kişileri Müslüman olarak kabul etmemizi buyuruyor. Başta da belirttiğimiz gibi şirk, insanın yalnızca Allah'a karşı takınması gereken tavrı bir başka şeye veya kimseye karşı takınmasıdır. Müslümanın tanımının Allah ve Resulünün kelamından anlaşıldığı haliyle algılanması ve bunun ihlal edilmemesi gerekliliği ise İslam alimlerinin bir kişinin küfrüne hükmederken dillerinin adeta titremesine sebep olmuştur. Peki ya tekfir? Birini küfürle suçlamak ne anlama gelir? Tekfir, İslam'ın temel yaklaşımıyla ele alındığında kendisini Müslüman olarak tanımlayan bir kişiyi küfürle itham etmektir. Nitekim Kur'an ve sünneti anlama ve uygulama bakımından Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabenin yolunda yürüyen, İslam'ın ana bünyesi olan ehli sünnete göre kıbleye yönelen hiç kimse tekfir edilemez. Bir kimseye Müslüman isminin verilmesi onun ehli kıble oluşu ve kelime-i tevhidi tasdik etmesiyle ilgilidir. Yani La ilahe illallah Muhammedur Resulullah düsturunu benimseyen ve dile getiren herkes mümindir. Bu kimse dinin emir ve yasakları konusunda ihmalkar davransa da İslam dışında görülemez ve küfürle itham edilemez. Tekfir meselesinde öncelikle dikkate alınması gereken esaslardan biri de şudur. Bir fiil veya sözün küfür kapsamına girmesiyle bu tür fiilleri işleyen veya sözleri söyleyen kimse hakkında kafir hükmü verilmesi aynı şey değildir. Fiil veya davranışlarında küfür sayılabilecek bir nokta olan insanın küfürle suçlanabilmesi öncelikle bu durumun farkında olup olmadığına bağlıdır. Tekfirle ilgili dikkat edilmesi gereken hususlardan birisi de tevil konusudur. Allah'tan başka bir ilahın varlığını kabul etme, Allah'ın bazı insanların şahsına hulul ettiğine inanma, Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliğini inkar etme, kat'i delillerle sabit olan haramları helal sayma ya da şer'i yükümlülükleri kaldırma gibi dinin zorunlu olarak bilinen hüküm ve esaslarının dışına çıkmayan veya bunları alay konusu etmeyen ayet yorumları tekfir sebebi olarak görülemez. Bu itibarla İslam alimleri bu konuyu tenzilin inkarı küfürdür, tevili değil şeklinde bir ilke haline getirmişlerdir. Yani vahyin yorumlanması değil, inkar edilmesi küfürdür. Küfür, şirki de kapsayan bir ifadedir. Her şirk küfürdür ancak her küfür şirk kapsamına girmez. O sebeple küfür ifadesini kullandığımızda bunu şirk bağlamında kullandığımızı belirtelim.
Şimdi gelelim tasavvuf meselesine. Tasavvufun şirkle ilişkilendirilmesi. Bu çokça tartışılan bir konudur. Bazı tasavvufi pratiklerin doğrudan ya da dolaylı olarak şirk olduğu iddia edilse de bu iddiaların dikkatli bir incelemeye tabi tutulması şarttır. Konuyla ilgili titiz bir metodolojik yaklaşım, tasavvufun aslında İslam'ın özünden nasıl beslendiğini gösterebilir. Gelecek videolarımızda bu konuyu daha detaylı inceleyeceğiz. Şimdilik bu soruyu düşünmeye devam etmenizi istiyoruz. Tasavvuf gerçekten şirk mi yoksa derin bir maneviyat mı? Şirk, İslam'daki en büyük günahtır. Ancak bu kavramın doğru anlaşılması, İslam'ın temel inançlarını anlamanın da ilk adımıdır. Bir Müslümanı küfürle itham etmek, sadece sözlerimize değil, niyetimize de dikkat etmemiz gerektiğini gösterir. Sonuç olarak tasavvufun şirk olup olmadığını anlamak için daha derin bir inceleme yapmalıyız. Peki siz tasavvufun şirk olup olmadığı konusunda ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda görüşlerinizi paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın ve bizi izlemeye devam edin.